Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'ın masum olduğuna inanacak mı? Zuhal planında başarılı olacak mı? Hepsi videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zuhal geldiği gibi gitsin, Seher'e ve Yaman'a zarar veremesin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Nazmiye Hanım fragmanlarla bizleri öyle bir umutlandırıyor ki her bölümü izlediğimizde hayal kırıklığına uğruyoruz. Biz artık yeter, Yaman'ın masum olduğu ortaya çıksın, Seher'le Yaman kavuşsun dedikçe Seher'in öfkesi iyice artıyor. Ama bu durum çok uzun sürmeyecek. Yaman'ın masum olduğu ortaya çıkacak. İki aşık aşklarına kaldıkları yerden devam edecekler ama bu defa da Zuhal enselerinde. Çiçek ile beraber Seher'le Yaman'ın kötülüğü için her şeyi yapmaya hazır Zuhal. Ama ne olursa olsun Seher'le Yaman'ın aşkına bir şey olmayacak. Zuhal ne yaparsa yapsın sonu başarısız olacak. Duygu ise tam kardeşine kavuşacakken yine ayrı düştü. Ali bu durumdan artık şüphelenmeye başladı. Yakında Duygu'nun sırrını öğrenecek. Sonrasında ise Duygu ile Ali'nin yakınlaştığı sahneleri izleriz arkadaşlar. Peki sizce Zuhal amacında başarılı olacak mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.